Sıkı bir seyircim olduğun için de teşekkür ediyorum. Şimdi Metin Bey, size dönmek istiyorum. Naci Bey gerçekten çok güzel izah etti. Yüreğinize sağlık. İnşallah en yakın zamanda sorunlarınız çözülür. Geçen sene sizi ağırladık. Sizler de sorunlarınızdan bahsettiniz ve zaten Türkiye Sakatlar Derneği Elazığ Şube Başkanısınız. O günden bugüne neler değişti? Derneğiniz neler yapıyor? Sizin de mevcut derneğinizin sorunları var mı? De sizden alalım.
Tabii <clears throat> şu anda derneğimiz olarak faaliyet içerisindeyiz.
Evet.
Ee, işte kış geldi. Kış geldi diye hala öyle evimizde oturalım diye. Çünkü engelli kardeşlerimizin e, imdadına ve ihtiyaçlarını karşılamamız lazım burada. Biz Türkiye Kızılay Elazığ Şubesi Engelsiz Kulübü'nü kurduk.
Evet.
Şu an e, Engelsiz Kulübümüzle faaliyet yapıyoruz. Rahman Bey'e, burada şube başkanımıza çok selam ediyorum. Onların temsipleriyle e, bunu kurduk. Daha rahat engelli kardeşlerimize ulaşalım diye.
Evet.
Çünkü engelli kardeşlerimize biz dernek üzerinden faaliyetlerimizi yapıyoruz. Ama biz orada kimin ne kadar ihtiyacı olduğunu, kimin gerçekten suistimal ettiğini bilemiyorduk. Her önümüze gelene yardım ediyorduk burada. Ama engelsiz kulüp olarak Kızılay'ın kurmuş olduğu, artık onlar bir dur diyoruz orada. Gerçek bir akülü araca ihtiyacı var veya erzak ihtiyacı var veya farklı bir ihtiyacı olduğu zaman onu sorgulama şeyini duyuyoruz orada. T C'sini sorguluyoruz. Gerçekten ihtiyaç sahibi mi, yardım sahibi mi? Biz buna yardım edebiliyoruz. Ha, varsa edelim. Ama yok, suistimal yapılıyorsa biz bunu hemen önüne geçiyoruz orada. Şimdi faaliyetlerimizin içerisinde ben size birkaç e, tane söyleyeyim.
Evet.
E, iki yüz tane engelli kardeşimize manuel tekerlekli sandalye verdik. Birinci şeyde arkadaşımız da yansıtırsa e, ihtiyaçlarını giderdik. Sağ olsun e, tüm İşçi Emekliler Derneği Elazığ Şube Başkanımız e, Mehmet Kayabaş tarafından bize burada bir tane akülü olmak üzere e, on üç tane e, tekerlekli sandalye verdi.
Ki engelli kardeşlerimiz için e, tekerlekli sandalye can suyudur.
Bu niye biliyor musunuz? E, şimdi bunu evin içerisinde kullanılıyor. Bu dışarıda kullanılmıyor. Ben de evde kullanıyorum. Yoksa kullanmasam evde yerden sürüneceğim ya da çocuk gibi emekleyeceğim. Çünkü bu bize evin içerisinde daha da kolay olacağını düşünüyorum. Gerçekten oluyor da. Dışarıda kullanamıyorsunuz. Ee, buradan iki yüz tane engelli kardeşimize bunlardan verdik. Kaç tane resim gösterirse açmış görür.
E, Metin Bey, e, bu araçların fiyatı ne kadardır?
Heh. Evet. Biz bunları gerçekten Melisa Hanım iki yüz elli T L alıyorduk. Şu anda bin beş yüz T L.
Daha fazla şu anda. Ben en son duyum aldığımda bin beş yüz T L, şu anda iki bin liraya çıkmıştım, biliyorsunuz dolar yerinde durmuyor.
Evet.
Burada törenle dağıttık burada arkadaşlarımıza.
Herkesin.
Ee, bir de şey var, üç engelli pusetimiz var. Kız çocuğumuz yatağa bağımlı, hiçbir yerini oynatamıyor. Ee, bunlara puset verdik. Nasıl annesi dışarı çıkarsın? Hani bebek arabasının bir farklı, çok özellikli kom-, e, fonksiyona sahip. Onu biz takdim ettik kendilerine. Ee, ikinci numarada e, hem annesi parka götürsün, balkona götürsün, yani evin içerisinde dolansın. Yani düşünün yere işte böyle kız kız çocuğumuz yerde bağımlı olduğu zaman ne olacak? Hiç kimse müdahale edemeyecek. Ama bunun içerisinde annesi yanına götürebilir. Bahçeye de götürebilir, balkona da çıkarabilir. Çünkü gerçekten ihtiyaç sahibi olanlara biz ulaşıyoruz burada. Ee, elli tane engelli kardeşimize e, biliyorsunuz belki sizin haberiniz oldu, Ağustos on dörtte e, yurt dışında bir başlattığımız bir program var, e, kampanya vardı.
Evet. Müjdesini programımızda vermiştik yine.
Evet, evet. E, bunun e, şeyi de abim oldu. E, Heybettin Fırat'a da selamlar söylüyorum. Yurt dışında Avrupa Elazığlılar Dernek Başkanlarımıza da yönetimine de selam gönderiyorum burada. Sağ olsunlar orada e, bir kampanya başlattılar. Ben buradaki durumu anlattım. Engelli, depremde olan sorunları falan anlattıktan sonra sağ olsunlar bizleri kırmadı. Bir kampanya başlattık. üç ay içerisinde kampanya bitti. Toplanan ücretleri yurt dışında alınmasını istemedik. Türkiye'de alınsın. O parayı buraya getirelim. Hiç olmazsa Türkiye kazansın. Türkiye'den aldık. Ee, sonra on dört Ağustos'ta bunu törenle dağıttık. otuz üç tane engelli kardeşimizi gerçekten hayata bağladık. Ee, dışarı çıkmasını sağladık. Sadece Elazığ değil, Elazığ'ın köylerinde olan engelli kardeşlerimizi de dışarı çıkarttık. Ya siz gerçekten, ben böyle gururla anlatıyorum ben bunu.
Tabii ki, tabii ki.
Bazen de böyle sevindiklerini böyle hissediyorum ya. Gerçekten beni gurur verici. Ee, dağıttıktan sonra bir tane engelli kardeşimiz beni davet etti. Köye gittik. Ee, Yarımcan'ın orada mıydın? Bir köy vardı. Ee, yemin ederim sana bir kilometre gelmiş, e, bizi karşılamaya gelmiş. Orada bizi bekliyor. Ya ne kadar sevindim. O ne kadar sevindi bizi. Gittik, oturduk, muhabbet ettik. Ya o çok güzel bir duygular içerisinde olduk orada. Gerçekten e, e, Muhammed kardeşime de selam ediyorum burada. Yani düşünün, hayata tutuyorsun bunu. Köyden dışarı çıkmayanı dışarı çıkarıyorsun.
Onu hayata bağladığın zaman ne kadar mutlu oluyor. Ama düşünün Elazığ'daki engelli kardeşlerimizi, ben dışarı çıkamıyorum. Dördüncü katta oturuyorum. Asansör yok. Veya ikinci katta oturuyorum. Merdiven var. Binadakiler yapılmamış veya belediye tarafından kontrol edilmemiş. Onların ben süreçlerini pek şey yapmak istemiyorum. Ama gerçekten bir engelli kardeşimiz var. Dördüncü katta oturuyor. Ee, anne babasının sırtından kuaföre gidiyor. Tıraş olmak için dışarı çıkıyor. Ben derneğe davet ettim. Dedi benim öyle her seferinde gelip gidemiyorum ben. Sadece böyle özel durumlarım olduğu zaman dışarı çıkıyorum. Oradan direkt ihtiyacımı karşılıyorum. Tekrardan evime gidiyorum. Ama benim gidip bir parkta oturmam, bir gezmem herhangi bir söz konusu değil yani. Olamıyorum diyor.
Metin Bey, <clears throat> işte o kadar hayat zor ki bazıları için. Düşünebiliyor musunuz? Allah korusun o çocuğun babasına bir şey olsa ne olacak diye insan bir düşünüyor.
Gerçekten işte daha önceki programınızda da dedim. Anne baba diyor ki benden önce ölsün. Gerçekten bunu diyenler de oluyor. Çünkü nerede kalacak, kimin elinin altında kalacak, bakacaklar mı gerçekten bakma. Ama devletimiz bakıyor bu konuda da. O konuyu takip ediyoruz gerçekten o konuda ama anne babaya gelince yufka yürekli biliyorsunuz. Kim olsa der yani bunu.
Evet.
Allah kimseyi he, inşallah.
Allah kolaylık versin. Ee, Allah kimseyi de gerçekten sahipsiz bırakmasın.
Aynen aynen amin.
Ee, bırakmasın. Aynen dediğiniz gibi maalesef bu grupta o tür duaları insan duyuyor, insan içi parçalanıyor. Ama Metin Bey siz söylerken bile ben mutlu oldum ya. O can suyu dedim ya e, şeylere, şu sandalyeleri.
Ben çok üzülüyorum gerçekten.
Ya düşünebiliyor musunuz? Artık evin içinde bile olsa hareket edecekler ya. Belki bütçeleri yoktur. Sonuçta artık günümüz şartlarında bin beş yüz lirada ciddi bir rakam. Birçok insan iki yüz lira bile olsa onu veremeyecek durumda olan insanlar var. Çünkü engelli kardeşlerimizin çoğu işsiz. Şimdi buna istinaden Yavuz Şen kardeşim bana e, dün değil ondan önceki gün ulaşmıştı. Dedim ki bu mesajını bir de programda at. Ben bilgisayar kullanabiliyorum. Hani bu yönde bir iş talebim e, var gibisinden bir mesajdı. E, Bir okuyalım bakalım Yavuz Şen ne söylemiş. Melisa Hanım, öncelikle hayırlı programlar dilerim. Melisa ile Yaşama Dair programın her daim engellilere açık olduğunu bilmek beni çok mutlu ediyor. Bana göre bu dünya üç Aralık Engelliler Günü çok hoş bir durum değil. Çünkü engelliler bir gün hatırlanmak istemiyor. Bu farkındalık bir güne sıkıştırılmamalı. Yine de başta konuğunuz olan Metin Fırat Bey olmak üzere tüm Engelliler Günü kutlu olsun. Bir ricam olacak Metin Fırat'tan, benim bilgisayardan yapabileceğim bir işe ihtiyacım var. İşe yaradığımı hissetmem için bilgisayar kullandığım programları sağlıklı insanlar kursa giderek kullanmayı öğreniyorlar. Kullandığım programların isimlerini de yazmış. Bu programları orta düzeyde kullanıyor. Metin Fırat Bey'den yardım istiyorum demiş.
Yavuz Şen selamlarımı yolluyorum. İnşallah bir an önce çözülür. Şimdi Yavuz kardeşimle beraber aslında temel sorunlardan bir tanesi işsizlik sorunu.
Evet.
E, Yavuz Şen'i tanıyorsunuzdur.
Ben tanıyorum, evet.
Hani sorununu da biliyorsunuz.
Evet, öncelikle Yavuz Bey'e çok çok selam ediyorum.
E,
Ee, bizim far- Engelliler Günü değil de farkındalık günümüz kutlu olsun diyorum. Çok güzel e, bir cümle kurmuştur da iş konusunda. E, yatarak zannediyorum bilgisayar kullandığını biliyorum.
evet.
Çünkü bunun bir örneği değil de şöyle gezen bir örneğini göstereyim ben size.
İşe yaramak istiyorum diyor ya.
Ee, bizim bir arkadaşımız var Kovancılar'da. Servet, hem üyemiz kendisi. Biz ona e, Vodafone'un e, yüz on sekiz, e, yüz kırk iki pardon, bilinmeyen numaralarının servisini evde home office olarak kullanıyor. Konuşma tabii bunun için önemli. İkinci bir işi ne biliyor musunuz? Fotoğrafları photoshopluyor, çıkarıyor. Fotoğrafçı da çalışıyor. Ben de şöyle düşündüm. Yavuz Bey zaten bilgisayardan anlıyor. Photoshop'ları da iyi biliyor. Bunu bir fotoğrafçıyla anlaşılıp oradaki görüntüleri alıp belki farklı bir e, fotoğrafların üzerinde oynama şeyleri olabilir. Bunu verip orada e, kendisi bir iş imkanı sağlanabilir orada.
Montajcı, montajcılık.
E, veya bir proje yazabilir. Bununla ilgili bunu da yapabilir bilgisayar üzerinden kendisi. Ve çok mutlaka işi vardır onunla ilgili. Yeter ki biz bunu burada dile getirelim. Fotoğrafçı arkadaşlarımıza buradan seslenelim. Yatalak engelli kardeşlerimiz mutlaka e, bilgisayar biliyorlar. Microsoft Word'ünden tutun, Excel'inden tutun, Photoshop'larından tutun. Bunlardan görüşelim. Belki ayakta bulamadığınız e, elemanları biz engelli kardeşlerimizde bulabilirsiniz. Çünkü gerçekten e, çalışmaya hevesliler bunlar.
Evet.
Hem de severek yapıyorlar bu işi. Ve gerçekten bu konuda bizlere, Naci Başkanımıza, sizlere, bizlere ulaşırlarsa fotoğrafçı arkadaşlarımız bu konuda gerçekten hem kendileri hem engelli kardeşlerimiz kazanacağını düşünüyorum bu açıdan.
Evet. Buyurun Naci Bey.
Zaten yapılan araştırmalara göre.